Aç olan var mı? Ya da bir yerlerde bir şeyler mi içsek?
Yorgunum ben.
Celal Bey?
Ben görev başında içmiyorum.
Artık bir görevin olduğunu sanmıyorum. Yani istiyorsan gidip içebilirsin.
Oo, bu ilişkide ciddi boyutta bir hasar meydana gelmiş anladığım kadarıyla.
Yok abi, çoktan perte çıktı diyebiliriz bence.
Ben anlaşmamı Aziz Bey'le yaptım. Ancak ondan bozarım.
Ben de kendi hayatım hakkında kararlar verebilecek yaştayım.
Öyle mi? O kararlar sizi tehlikeye sokuyor ama.
Belki de ben tehlike seviyorumdur.
Gördük.
Ne oldu abi?
Olay sandığımdan daha ciddi boyuttaymış. <laughs>
Neymiş o ciddi olan?
Aranızdaki şey Celal Bey. Elektrik, çekim, çekim. Yani doğu ile batının, kuzey ile güneyin karşı konulmaz birleşimi. Siz birbirinize dokunmaya korkuyorsunuz ama nefesleriniz birbirine değdiğinde o kutsal ışık etrafa saçılıyor. Görüyorum dostlarım, görüyorum kardeşlerim. Burada çok acayip bir aşk hikayesi görüyorum maşallah.
Abi saçmalama istersen lütfen.
Canım benim, abin işi saçmalamak. Ben hayatım boyunca saçmaladım. Ama bir konu var ki o konuda da hiç yanılmam, iyi bilirsin.
Nedir o konu Necati Bey?
Zıtlıkların birliği Maraşlı Bey. Diyalektik, diyalektik.
Sarhoş, çok sarhoş, boş ver.
Ay siz çok yaşayın.
Siz binin. Alo.
İlhan.
Efendim.
Baban rahatsızlanmış, geçmiş olsun.
Sen nereden biliyorsun?
Yapma, birbirimize bu kadar yabancı mıyız?
Ne istiyorsun?
Bu olup bitenlerden sonra konuşamadık. Seni bekliyorum. Otoparktayım.
Anlamadım. Hastanede misin?
Evet, hastanenin otoparkındayım. İstersen ben geleyim diyeceğim ama orada şimdi kimseyi rahatsız etmek istemem.
Geliyorum ben.
Bittik, mahvolduk. Yakalayacaklar. Asacaklar bizi buradan, asacaklar.
Sadık dur bir sakin ol.
Git, kaçalım buradan. Bey'e haber ver. Kimseye görmeden kaçalım.
La havle adam şaşırdın mı?
Bittik diyorum Nurhan, mahvolduk.
Bir şey olduğu yok. Kaç yıl oldu geçmiş gitmiş. Belki de eriyip gitti kemikler.
Bu kadar yılda kemik erir miymiş ha? Görmüyor musun televizyonda eski mezarları kazıyorlar, kemikler hala çıkıyor.
Belki yanlış yeri kazdın. Belki yerini unuttun.
Kaç kere söyleyeceğim Nurhan, ben kazdım, ben gömdüm. Biri almış kemikleri.
Saçma sapan konuşma bir adam. Kim alacak?
Ne bileyim almış işte.
Bırak, unut bu meseleyi. Ceset yoksa mesele de yok. Senden benden başka var mı bilen? Niye böyle yapıyorsun be adam?
Doğru söylüyorsun aslında. Senden benden başka bilen yok Nurhan.
Yok. Gel otur şöyle. Deli deli konuşup beni korkutma. Sadık.